Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gartic io oynayacağız. Hemen başlayalım. İki video çektim, o yüzden yoruldum arkadaşlar. Lan maskeyle fotoğraf çekmiş. Hmm, bu ne olabilir? Çanta. Ee, niye söylüyor? Ya bu söyleyenleri hiç sevmiyorum. Rapor bas. Bakalım kaç puan? altı. Video atmış. Tesadüfe bak ya. Ben de az önce Among Us oynuyordum. Da şimdi Among Us oynuyor. Bu ne? Aa, neydi o? Ben makyaj şöyle mi hazırlıyorum? Lan malyaş ne? Lan yazdım mı? Lan olmuyor. Al işte. Ya sen nasıl bir şey? Oğlum ya şey yazmış ya yazacağını. Ben bilmiyorum ki nasıl yazıldığını. Bu yol var. Sil altın. Am. Aa. Otobüs.
Bu nasıl otobüs? Ben biraz büyük çizer. Dur ses açayım. Kırlangıç olabilir mi? Lan bunun adı neydi? Lan bunun adı ne? Lan bunun adı ne? Uf, adını unuttum. Rapor, rapor, rapor. Hadi hemen rapor. Herkes rapor etsin. Yes. Oh be, herkes rapor etti iyi ki. Hadi bana gel sıra. Melo. Herhalde Melis bunu da. Bu ne? Ninja bıçağı mı? Dönme. Çiçek. Yandım. Oh. Oh be. Sıfırdan başlıyor. Hadi lan. Hadi ben yapayım resmi. Bu arada çok güzel resim yaparım. Blues. Blues ne? Lan blues ne? Blues'u bilmiyorum ki ben. Hayatımda ilk defa duyuyorum. Blues'u biliyorum ama blues ne ya? Nar. Çok iyi çizdim adam.
Lan yirmi yedi puan ne topladı bu? Ee, ne bu? Hani ayıydı, yalancı. Ayı. Lan ne ayısı, yalancı. Rapor. Oh iyi oldu. Salak ya. Ayı diye yazmış. Lan ay olabilir mi ki acaba? Ayı, ayı çizmekte ne var ya? Ee, mektup olur. Ee, neydi lan bu? Lan bunun adı neydi? Bu muydu lan? Lan ne bu? Ankara ot. Yok. An ne bileyim bu ne? Lan tek ben bilemedim ya. Bilet. Lan başka şehir mi bulamadın? Ankara yazmış. Ayakkabı olabilir mi? Askılık. İ- İkinci. Aa, birinci olarak ben bildim lan. Yes, birinci ben bildim. yedi puan almışım be. Çok güzel.
Adam güzel çizdi, daha askılı. Bu ne ya? Köpek herhalde. Evet bildim. beş puan almışım. Cidden bebek çizemedi ya. Sadece çok zor ya bebek çizmek. Ben olsam ben hiç çizemezdim. Çizemezdim. Sandık. Lan koltukmuş. Ya cidden koltuk çizemedim mi? Koltuk çizmek aslında o kadar da zor değil. Çok az benzetmiş. dört puan almış. Bu ne?
Lan bu ne? Of ne ama? Çilek. Ee, bu da değil. Ya bu ne ki? Böğürtlen böyle mi çizdin ya? Böyle böğürtlen mi olur? Alkışlamak. Ee, ben nasıl çizeceğim? Böyle bir adam çizelim. Ben çöp adam çizeceğim. Ben bunu bilemiyorum, alkışlama. Of ya, adam akıllı bir şey gelmiyor ya. Araba çiz. Araba demiyor. Arabayı çok güzel çizerim. Ben keşke arabalı adam çizseydim. Adam da onu alkışlasaydı ya. Lan askılık mı yazdım cidden? kırk puanım var. on dört puan lazım mı? Hmm, bu ne? Don, aa, çakmak. Mum. Bu ne?
Ulan son anda ya. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Öldü. Hayır, geri gitmemen gerekiyordu.
Lan.
Geri gitmemen gerekiyordu.
Tamam.
Öldü.
Ha. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.